Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rum basını, AB zirve toplantısı sonuç bildirgesi taslağında yer alan bazı ifadelerin, Avrupa Birliği'nin Rum Yönetimi Başkanı Nikos Hristodulidis'in önerisini benimsemediğini ortaya koyduğu iddiasında bulundu. Haravgi gazetesi, Avrupa Birliği'nin Kıbrıs sorununda etkin rolü müzakere sürecine Birleşmiş Milletler çatısı altında desteğe hazır, başlıkları altında verdiği haberinde, Rum Yönetimi Başkanı Nikos Hristodulidis'in, Avrupa Birliği'nin Kıbrıs sorununa daha etkin katılımı önerisinin, AB tarafından benimsenmemiş göründüğü iddiasında bulundu. Gazete, 25 Haziran tarihli AB zirvesi sonuç bildirgesi taslağında, Avrupa Birliği'nin, Birleşmiş Milletler yönetimindeki müzakere sürecinin tüm aşamalarının desteklenmesinde aktif rol üstlenmeye hazır olduğu ifadesinin yer aldığını vurguladı. Filelefteros gazetesi ise konuya ilişkin haberini, sonuç için yoğun kulis faaliyeti başlığı altında verirken, AB zirve toplantısı yaklaştıkça Rum hükümetinin kulis faaliyetlerini yoğunlaştırdığını yazdı. Rum yönetiminin, AB zirve toplantısı sonuç bildirgesinde, Avrupa Birliği'nin müzakere sürecine temsilci atamasına değinecek bir ifadenin yer almasını hedeflediğini belirten gazete, çarşamba günü Brüksel'e gidecek Hristodulidis'in temaslarının ana konusunun bu olacağını vurguladı. Gazete haberinin devamında ise Dışişleri Bakanı Konstantinos Kombos'un AB Yüksek Komiseri Josep Borrell'le Lüksemburg'da bir görüşme gerçekleştirdiğini, görüşmede Avrupa Birliği'nin müzakerelerin Birleşmiş Milletler İnisiyatifi'nde yeniden başlaması çabalarında nasıl daha etkin bir rol üstlenebileceği konusunun ele alındığını yazdı. Kibris Postası'nda yer alan habere göre görüşmede ayrıca Ukrayna-Rusya savaşı ve Rusya'daki son gelişmeler, Tunus, Sırbistan, Kosova ve Ermenistan ile Azerbaycan konularında görüş alışverişinde de bulunuldu.